Hayatındaki kişi gerçekten ruh eşin mi? Şimdi bunu anlamana yardım edecek 7 güçlü işaretle birlikte incelemeye başlıyoruz. Onunla göz göze geldiğinde her şey durur, kelimeler değil, duygular konuşur ve bu sessizlik bile içini huzurla doldurur. Beraberken zamanın ritmi değişir, saniyeler anlam kazanır, ayrıldığınızda ise dakikalar bile geçmek bilmez, her an özleme döner. Yanında olduğunda maske takmazsın, seni değiştirmeye çalışmaz çünkü seni sen olduğun halinle sever ve yargılamadan kabul eder. Farklılıklarınıza rağmen aynı yöne yürüyorsanız bu uyum rastlantı değil, ortak bir hayal, ortak bir gelecek vizyonudur. Tartışmalar sizi dağıtmaz, aksine daha çok yakınlaştırır. Çünkü bağınız kırılgan değil, birbirine kök salmış bir anlayıştır. Yanında rol yapmadan nefes alabiliyorsan, kendin olabiliyorsan, o kişi seni dış değil, iç kimliğinle seviyor demektir. Bu bağda sadece sevilmez, gelişirsin, onunla olmak seni büyütür, dönüştürür ama özünden hiçbir şey eksiltmez. Bu işaretlerden hangisi seni en çok etkiledi? Yorumlara yaz, belki sen de fark etmeden ruh eşinle çoktan karşılaşmışsındır. Aşka Meftun YouTube kanalımıza hemen abone ol. Yaşamak istediğin, hayallerindeki aşkı birlikte inşa edelim.